Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle erkek örgülerinde, bayan örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model tarif etmek istiyorum. Modelimin ismini iç içe geçen çapraz ilmekler koydum. Aralarında iki tane ters ilmeğim var. Şöyle arkasını göstereyim. Modelim on bir ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi bunu normal ip üzerinden çalıştım. Şimdi size bir de angora ipten çalışacağım ki yelek örgülerinizde nasıl duracağını görmek açısından. Şimdi iki model üzerinden çalışacağım. on bir, yirmi iki, iki tane bu yandaki ilmek, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ilmek başladım ve bir sıra düz ördüm. Çünkü modelimiz düzden yerleşecek. İki, iki model üzerinden anlatım yapacağım. Şimdi bir tane kenar ilmeğimi alıyorum ve iki tane şöyle ters örüyorum. bir, iki. İki tane ters ördükten sonra dokuz tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu bir ilmek üzerinden. Şimdi ikinci ilmek, ikinci model için arada iki tane tersim var. E, ilmeğimizi başlarken ilmeklerimizi modele on bir on bir diye sayıyoruz ve sonuna iki tane ilmek ekleyip şu yandaki e, ters sütunu oluşturuyoruz. Daha sonra da kenar ilmeklerini atarak modelimizi bitiriyoruz. Şimdi dokuz tane düz örüyorum. Şimdi iki tane ters. En sonunda kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Burada ters ördüğüm bu kenar ilmeklerimi şöyle kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki tane düz ördüm. Burada şimdi arkadaşlar üç tane şöyle ters örüyorum. İlk üç tane ilmeğimi ters ördüm. altı tane ilmeğimi de şöyle iki tane dolayarak ters örüyorum. İki kere dolayarak burada ilmeklerimi uzatacağım. üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi şöyle iki kere dolayarak ördüm. Şimdi bu iki modelimin arasındaki düz ilmeklerimi ördüm. Modelimin başında üç tane ters örüyorum. Normal bir şekilde ördüm. Son altı ilmeğimi iki dolayarak örüyorum. Bu şekilde altı ilmeğimi ördüm. Yandaki ters sütunlarım için ilmeklerimi örüyorum ve kenar ilmeğim. Şimdi modelimiz arkadaşlar toplamda dört sıradan oluşuyor. Şimdi tekrar yandaki ters sütunlarımı, bu model geçiş sıralarımı yaptım. İki tane tersimi ördüm. Şimdi burada arkadaşlar şu doladığımız ilmekleri şöyle boşaltıyorum. üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi şöyle boşalttım. Araları bu şekilde uzun. Şu arkasındaki iki ilmeği şöyle birbirinin içinden geçirip tekrar sol şişime takıyorum ve hepsini tek tek bu şekilde düz örüyorum. Görüntüm şöyle oldu ve sadece üç tane ördüğüm e, ilmeğim vardı. Bunları da sadece şöyle şu şekilde düz örerek birinci modelimi tamamlıyorum. Aradaki geçiş modelimi de ördüm. Şimdi tekrar gösteriyorum. Uzattığım ilmekleri şöyle, doladığım ilmekleri şu şekilde bırakıyorum. altı tane ilmeğimi dolayarak örmüştüm. altı ilmeğimin şu arkasındaki üç ilmeği şöyle alıyorum ve birbirinin içinden geçirerek tekrar ilmeğimi şişe takıyorum ve düz bir şekilde örüyorum. Modelim oldukça basit bir model. Şöyle üç tane ördüğüm düz ilmeği de şu şekilde örüp kenar ilmeklerimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar modelimizin ilk bölümü tamamlandı. Yani şöyle göstereyim. Şu tarafı e, ipleri çapraz yaptık. Şimdi bu tarafı yapacağız. E, sonra örmediğimiz üç tane ilmeği şimdi dolam, dolayarak e, örgümüze dahil edeceğim.
Şimdi iki tane düz ördüm. Bu e, bir önceki sırada üç ilmeği düz örerek devam etmiştim. Şimdi böyle dolayarak iki dolayarak altı ilmek örüyorum. Bu şekilde altı ilmeği dolayarak ördüm. Sondaki üç ilmeği de şöyle normal ters olarak örüyorum. Aradaki ters ilmeklerimi ördüm. Şimdi üç tane ilmeğimi dolayarak, pardon altı tane ilmeğimi şu şekilde dolayarak devam ediyorum. Bu sefer e, ilmeklerimi dolamaya en baştan başlıyorum. Çünkü modelimi kaydırarak ilerleteceğim. Şimdi üç tanesini normal olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sırada da artık kaydırma yapacağım için ters ilmeklerimi ördüm. Şimdi bu üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Çünkü ilmeğimi kaydırdım. Şimdi doladığım ilmekler, altı tane ilmekler arka tarafa geldi bu şekilde. Şöyle ilmeklerimi uzatıyorum ve arkadaki üç ilmeğimi şöyle alıp ilmeklerimi birbirinin içerisinden geçiriyorum. Ve tekrar şişime takıp örgüme devam ediyorum. Bu şekilde olacak modelim. Aradaki iki tane tersimi ördüm. Burada şimdi üç tane düz örüyorum. Modelimi kaydırdığım için. Burada altı tane doladığım ilmekleri bırakıyorum. Ve şu arkadan üç tane ilmeğimi şu şekilde alıp birbirinin içerisinden geçiriyorum. Geçirdiğim ilmekleri tekrar şişime takıp düz olarak öreceğim.
Ve yanlardaki ters sütunlarımı örüp sıramı bitiriyorum. Arkadaşlar modelim bu şekilde. Şimdi tekrardan en baştan yaptığım gibi modele ara vermeden arka arkaya bu şekilde ilerliyorum. İlk baştan ne yapmıştım? üç tane şöyle ters örmüştüm. Ve son altı tane ilmeğimi iki dolamıştım. Bu şekilde modelimi kaydıra kaydıra örgümü tamamlayacağım. Aradaki ilmeğimi örüyorum. Şimdi üç tane ters örüyorum. Bu şekilde e, modelimi ilerletip buluşalım. Şimdi arkadaşlar modelimin ilk bölümünü yaptım. Size tekrar göstermek istiyorum. Çünkü modelimiz dolamayla ilerleyen bir model. Şimdi arka kısmında tekrar e, ilmek dolamaya yerini göstermek istiyorum. İlk başta üç tanesini ördükten sonra son altı tane ilmeğimi dolamıştım. Şimdi direkt baştaki altı tane ilmeğimi dolayarak örgüme devam ediyorum. Modelimin ikinci bölümü de ilk altı ilmek. Birinci bölümünde son altı ilmek diye bu şekilde size e, püf noktası vereyim. Bu şekilde örgümü ilerleterek devam ediyorum. Evet arkadaşlar, e, örgümü biraz ilerlettim. Angora ipten de e, modelimin görünüşü bu şekilde. Kalın ipten bu şekilde duruyor arkadaşlar. Angora ipten de bu şekilde duruyor. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram ve Pinterest hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.